Uzun yıllar önce Colorado Nehri boyunca yürüyüp Büyük Kanyon'dan geçen birçok insan hep aynı şeyi düşünüyordu. Glen ve Bessie Hyde'a ne oldu? Onlar neredeyse bir asırdır çözülemeyen gizemli bir olayın başrolleri. Büyük Kanyon'da kaybolan ilk insanlar onlar değildi. Ancak en enteresan hikayeye sahip olanlar arasındaydılar. Glen Hyde, vahşi doğa konusunda uzman bir isimdi. 1927'de Los Angeles'tan Kaliforniya'ya giden bir yolcu gemisinde Bessie ile tanıştı. Bessie, Glen'den 7 yaş ufaktı. Glen'le tanıştıktan sonra eşinden boşandı ve boşandıktan sadece bir gün sonra Glen'le evlendi. Glen, Romanya'daki bir nehirde acemi bir tekneci olarak haftalar geçirmişti. Bu tutkusu onu Ekim 1928'de Utah'a götürdü. Burada kendi yelkenli teknesini inşa ettirdi. Bazı kaynaklara göre de aslında o deneyimli bir tekne mühendisiydi. Teknesini kendisi yapmıştı. Bu tekne çiftin balayı aracı olacaktı. Hedefleri Green ve Colorado nehirlerinde kanyonda seyahat etmekti. Hatta Glen, Büyük Kanyon'daki seyahatinde yeni bir hız rekoru yapmak istiyordu. Aynı zamanda Bessie de kanyonu geçen ilk kadın olacaktı. Her insan sıcak anılarla dolu mutlu bir balayı geçirmek ister. Hiç kimse yola çıkmayı ve bir daha geri dönmemeyi arzulamaz. Ancak Glen ve Bessie'nin tercihi çok riskliydi. Kanyonun barındırdığı yüksek ısı, geceleri dondurucu soğuklar ve ürkütücü hiçlik burasının bir balayı tatili için yanlış tercih olduğunu gösteriyordu. 28 Ekim 1928'de balayı maceralarına başladılar. Onların 18 Kasım tarihine kadar neler yaptıklarını bilmiyoruz. 18 Kasım tarihi önemli çünkü onların canlı olarak görüldüğü son tarih. 16 Kasım günü çift efsanevi fotoğrafçılar Kolb kardeşlerle tanıştı. Kolb kardeşlerin kulübelerine gitmiş ve kendilerini rafting yapan bir balayı çifti olarak tanıtmışlardı. Emory Kolb'a göre Glen acil yardım ekipmanlarına sahip olmadıklarını söylemiş ve gülmüştü. Çiftin yanında can yelekleri yoktu. Bessie ise biraz sonra çıkacakları yolculuk için biraz tedirgin görünüyordu. Hatta Glen ve Bessie teknelerine doğru yürürken Bessie, Emory Kolb'un kızını görmüş, gözlerini ayakkabılarına dikmiş ve "Bir daha böyle güzel ayakkabılar giyip giyemeyeceğimi merak ediyorum" demişti. Bu ölümünü hissettiğini mi gösteriyordu? Ve daha sonra çift onlara el salladı ve teknelerine binip Colorado Nehri boyunca yol aldı. Bir daha hiçbir zaman görülmediler.
18 Kasım öncesi için elimizde çok fazla kanıt yok. Ama tartışmalı bazı raporlar onların programlarının gerisinde olduğunu yazıyordu. Anlaşılan bazı şeyler ters gitmişti. Zaten Kolb kardeşlerin yanına yiyecek ikmali yapmak için gelmişler, patika boyunca yürürken fotoğraf çektirmek istemişlerdi. Bazı kaynaklar çiftin Adolf isminde bir adamla tanıştığını yazıyordu. Onunla kısa bir tekne yolculuğu yapmış, fotoğraf çektirmişlerdi. Eğer bu doğruysa onları canlı gören son kişi Adolf olmalıydı. Aralık ayına gelindiğinde Emory Kolb, Glen ve Bessie hakkında endişelenmeye başlamıştı. Onlardan hiçbir haber alamamıştı. Emory, kanyonun iç kısımlarından geçebilecek deneyimli bir pilotla anlaştı ve çifti aramaya çıktı. Biraz sonra nehir kenarındaki kayalara takılmış olan bir tekne yelkeni fark ettiler. Aşağıya indiklerinde teknenin az ileride olduğunu gördüler. İçerisinde yiyecekler, giysiler, kitaplar, bir kamera ve Bessie'nin günlüğü vardı. Kamerayı eline alan Emory son fotoğrafın 27 Kasım'da çekildiğini gördü. Sonraki araştırmalar fotoğrafın yaklaşık 250 kilometre uzakta çekildiğini ortaya çıkartacaktı. Tekneye ne olduğuna dair hiçbir işaret yoktu. Nerede devrildiği ya da neden devrildiği bilinmiyordu. Bulunduğu yerde ayak izi ya da insanlara dair hiçbir şey yoktu. Araştırmalar çiftin Diamond Creek'e kadar ulaştığını gösterdi. Bessie'nin günlükleri de buna işaret ediyordu. Burası birçok insanın kamp yaptığı bölgeydi. Glen eğer uzman bir tekne mühendisi ise bu zorlu koşulları bilmesi gerekmez miydi? Bazı kaynaklarda teknenin 6 metre boyunda olduğunu ve Glen'in kendisinin inşa ettiği yazıyor. Kilometrelerce uzaktaki Glen'in babası Reed, oğlundan haber alamayınca endişelenmiş ve kanyonu araştırması için bir grup uzman tutmuştu. Ancak günler, haftalar ve aylar geçti ama onlara dair hiçbir şey bulamadılar. Polisler kanyonun çevresini tamamen aradılar. Aylarca kanyondaki yüzlerce insanla konuştular ama onları duyan, gören kimseyi bulamadılar. Hikaye o kadar ilgi çekiciydi ki kaderleri hakkında hiçbir kanıt olmaması nedeniyle yıllar içinde sayısız efsane ve teori ortaya atıldı. Belki de felaketin sebebi Glen'in hız tutkusudur. Glen profesyonel değildi ancak daha önce birkaç farklı nehirde rafting yapmıştı. Bir teoriye göre Glen, kanyonun zorlayıcı iklim şartları yüzünden psikolojik sıkıntılar çekmeye başlamış ve bir süre sonra eşine şiddet uygulamıştı.
Bazıları Bessie'nin Glenn'in sert tutumundan bir süre sonra bıktığını ve onu öldürüp yeni bir hayata başlamak için kanyonu terk ettiğini öne sürdü. Fakat bu çok yanlış bir karar olmuş olabilirdi. Deneyimi olmayan Bessie, medeniyetten kilometrelerce uzakta yapayalnız başına hayatta kalabilir miydi? Bir muamma. Glenn'in birçok arkadaşı ve aile üyeleri bu iddiayı reddettiler. Onun kesinlikle söylendiği gibi bir adam olmadığını ve Bessie'yi çok sevdiğini belirttiler. Bir başka ilginç iddianın odağındaysa Georgie Clark adında bir kadın var. Bu iddia biraz önce anlattığım teoriyi destekler nitelikte. Georgie Clark, Büyük Kanyon'daki rafting maceralarıyla ün kazanmış bir kadın. İddialara göre Georgie birçok arkadaşına aslında Bessie olduğunu söylemiş. Georgie Clark 1992'de hayatını kaybetti. Yakın dostları da dahil olmak üzere hiç kimse daha önce evine gitmemişti. Ölümünün ardından kişisel eşyalarını inceleyen yetkililer Georgie'nin gerçek isminin Bessie DeRose olduğunu öğrendiler. Glen ve Bessie kaybolduktan sonra evine giren arkadaşları evlilik cüzdanı ve çekmecenin içerisinde silah bulmuşlardı. Clark'ın biyografisini yazan Richard Westwood onun Bessie Hyde olduğuna dair çok az kanıt olduğunu açıklamıştı. Başka bir yazar Glen ve Bessie'nin boğulmuş olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyordu. Çünkü görünüşe göre nehirde çok hızlı seyrediyorlardı. Bulundukları yer nehrin en hırçın bölgesiydi. Olası bir senaryoda Bessie akıntı yüzünden suya düşmüş, Glen onu kurtarmak için suya atlamış ve ikisi de boğulmuş. Glenn'in bu nehirde yolculuk yapabilecek, bu sürate dayanabilecek bir teknesi ya da ekipmanı olmadığı bilinen bir gerçek. Eski bir nehir rehberi ve yazar olan Brad Dimmick'sa bu olayı bir takıntı haline getirmişti. Hatta daha da ileri giderek teknenin bir kopyasını yaptırdı ve çiftin izlediği yolun aynısını izlemeye çalıştı. Sonuçlar korkunçtu. Tekne bu akıntılarla savaşabilecek güçte değildi. O anlarda Brad ve eşi de teknedeydi ve ölümden dönmüşlerdi. Aynı anlarda hemen arkalarında kurtarma botu, üzerlerinde can yeleği ve Brad'in uzun yılların getirdiği deneyimleri vardı. O bile yetmemişti. Brad'e göre Glen ve Bessie'nin yanında yün giysileri, deri ceketleri ve birbirleri vardı. O yüzden ölüm kaçınılmaz olmuştu. 1990'lara gelindiğinde mevcut koşullar ancak o zaman büyük bir ilerleme kaydetti ve nehir yolculuğu daha güvenli bir hale geldi. Ancak 1928'de Glenn'in bunlara erişimi yoktu.
Yıllar sonra 1970'lerde bir tekne turuna katılan yaşlı bir kadın kıyıda kamp ateşi yakılıp yemek yendiği esnada kendisinin Bessie Hyde olduğunu açıklamıştı. Eşinin kendisine şiddet uygulamasından bıktığını, onu öldürdüğünü itiraf etmişti. Rehber daha sonra bu olayı araştırmış ve kadının yüz hatları ve boyu Bessie'ye benzese de onun masal anlatmayı seven emekli bir psikolog olduğunu öğrenmişti. Emory Cobb da tam bir sır perdesiydi. 1976 yılında arazisinin hemen yanında yapılan bir kazıda içinde mermi olan bir insan kafatası bulunmuştu. Ancak doğruluğu tartışılıyor olsa da adli tıp bu iskeleti 1972'de ölen 22 yaşından büyük bir adam olarak belirlemişti. Büyük Kanyon çok çeşitli ve görkemli jeolojik fantastiklere ev sahipliği yapıyor. Keşif gezileri sırasında büyük boynuzlu hayvanlar, geyikler, çakallar, vahşi kediler, kaya kartalları, şahinler çok sık görülebiliyor. Belki de çift teknelerini kıyıya çekip uzaklarda bir yerde dinlendikleri sırada onlardan birine yem oldu. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.